Veliaht olarak Orhan Gazi'yi göstermiştir. Orhan Gazi kardeşi Alaaddin'le beraber devleti yönetirken Alaaddin, kardeşim babam bende bulamadığı bazı unsurları sende bulmuş olsa gerek ki benim yerime seni aday gösterdi. Babamın tercihi başım ve gözüm üzerine. Eyvallah, ben devlette bir söz sahibi olmak istemiyorum. Bana toprak ver, ben o toprağı işleteyim, köylü olayım, tarım ile uğraşayım demiştir. Orhan Gazi'nin farklı bir anneden, Rabia Bala Hatun'dan dünyaya gelme kardeşi Alaaddin'le arası hiç bozulmadı. Ama Orhan Gazi devleti yönetirken kardeşi Alaaddin devletle bir hesabı olmadı. Tarım ile, toprak ile, ticaret ile, ekme ile, biçme ile uğraştı. Orhan Gazi tahta çıktıktan sonra, ama orada da problem var. Kronik kitapların bir kısmı der ki Osman öldükten sonra herhangi bir aday yoktu. Bu yüzden Orhan Gazi kardeşi Alaaddin'e hükümdar sen ol, ben sana yardım ederim dedi. Mütevaziliğe bakın. Bunun üzerine Alaaddin yok dedi. Babam en çok seni seviyordu, en çok seni takdir ediyordu, en çok savaşlara seni götürüyordu. Sende bende görmediği bir şey görmüş olsa gerek ki bu kadar fazla özeni sana gösterdi dedi. Sen padişah olmalısın dedi ve padişah oldu. Bir kere daha söyleyeyim. Bazı kaynaklar 1324 der, bazı kaynaklar 1326 der. O dönem arasında tahta çıkmıştır.